Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi B D P grubuna mensup milletvekillerince yazılan muhalefet şerhinde anayasaya ve iç tüzüğe aykırı ifadeler geçmektedir.
Bu tutanaklardan çıkarmaya gücünüz yetmez. Bunlar Cumhuriyet'in kuruluş tutanaklarıdır. Bütçe görüşmelerinde on bir gün boyunca Kürdistan diye başlayacağız söze.
Bütçe görüşmeleri henüz başlamadı ama tansiyon yüksek. B D P'nin bütçe tasarısına ilişkin komisyon raporunda yer alan muhalefet şerhi M H P'nin tepkisini çekti. Zira o şerh içinde on yedi kez Türkiye Kürdistan'ı, Kürdistan, Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan diye bahsediliyor.
Bu görüşmeler başlamadan önce değiştirilmesini talep etmesini istiyoruz. Lütfen hep beraber birlikte ortak tavır koyalım.
B D P'nin bu şerhinin ortaya çıkması üzerine M H P Genel Kurul görüşmelerine katılmayacağını açıkladı. Ancak M H P lideri Bahçeli Başkanlık Divanı'nı topladı, arkadaşlarını sakinleştirdi. Kararını da yazılı olarak bildirdi. M H P'nin genel kurula gireceği ancak Bahçeli'nin bütçe üzerinde konuşma yapmayacağı açıklandı.
Milli bekasını muhafazası da çok güçtür.
Aynı saatlerde AK Parti de genel kurulda bir adım attı. Rapordaki B D P'lilerin ifadelerinin rapordan çıkarılması için usul tartışması açtı.
Bütçe görüşmelerinin takvimini belirlemiş, programı belirlemiş ve bunu da genel kurul onaylamışken bugün bu hususun genel kurul tarafından görüşülmesi, çünkü bu hususta tek yetkili genel kuruldur. Genel kurul tarafından bu hususun görüşülmesi ve bir sonuca bağlanması için usul tartışması açmış bulunuyoruz.
AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal ise çözüm sürecinde iyi niyetin istismar edildiğini belirterek bu ifadeler kabul edilemez dedi.
Biz çözüm konusunda biz bir siyasi irade koyuyoruz. Kan akmasın diye, analar ağlamasın diye bir çözüm iradesi koyuyoruz. Fakat koyduğumuz bu çözüm iradesi bu ülkenin bölünmesi, parçalanması ve birilerinin art niyetine malzeme olması için konulmamıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni muhalefet şerhinde sömürgeci diye niteleyemezler.
Ünal söz konusu ifadelerin rapordan çıkarılmasını istedi. Ama bu öneriye B D P Şırnak Milletvekili Hasip Kaplan'dan sert yanıt geldi.
Bu tutanaklardan çıkarmaya gücünüz yetmez. Bunlar Cumhuriyet'in kuruluş tutanaklarıdır. Bütçe görüşmelerinde on bir gün boyunca Kürdistan diye başlayacağız söze. on bir gün boyunca Kürdistan anlatacağız. on bir gün boyunca Kürtleri anlatacağız. on bir gün boyunca gasp ettiğiniz haklarını anlatacağız.
Kaplan kürsüde bu cümleleri sarf ederken M H P ve B D P sıralarında tansiyon bir anda yükseldi.
B D P Grup Başkan Vekili İdris Baluken, M H P Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri'yi yumrukladı.
Sayın Milletvekili, birleşime beş dakika ara veriyorum.
Saldırıyı kabul etmeyiz. Tehdidi kabul etmeyiz.
Tansiyonun yükselmesi üzerine oturuma ara verildi. Verilen aranın ardından usul tartışması üzerindeki görüşmeler tamamlandı. Birleşimi yöneten Meclis Başkan Vekili Sadık Yakut tam genel kurulda oylama yapacakken B D P milletvekilleri soluğu divan kürsüsünde aldı.
Sizin davranış kürsüye gelip de siz bunları konuşuyorsunuz da.
Bir itirazda böyle mi konuşulur?
Nasıl konuşulması gerekir?
Kim işgal ediyor?
E, Sayın Hatip'e söz verdim.
Kürsü işgal edilmedi.
Siz siz yapıyorsunuz işte.
Kim işgal ediyor başkanlık?
Verilen aranın ardından genel kurulda oylama yapıldı ve tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ilk kez B D P şerhiyle gelen Türkiye Kürdistan'ı Kürdistan, Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan kelimelerinin çıkarılması kabul edildi.
Ve bu hususu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Birleşime beş dakika ara veriyorum.